Diğer bir yarı iletken elemanımız transistör. Transistörler de aynı diyotlarda bahsettiğim gibi pozitif negatif yüzey bileşimiyle oluşuyor. Burada NPN ve PNP transistörler görüyorsunuz. Bunların birbirlerinden farkı şurada transistörün 3 tane bacağı var. Kolektör, base ve emitter. Base dediğimiz bizim transistörümüzü tetiklediğimiz, yani transistör burada iletime geçiyorsa devrede çalışabilir halde. Eğer base'i tetiklenmiyorsa transistör kesimdedir ve devrede hiçbir etkisi yoktur. Kolektör bizim akımımızın toplandığı bacağı, emitter ise akımımızın aktığı bacağı. Şimdi burada NPN dediğimiz transistörde base'in pozitif polarma, yani az önce ben bahsettim ya işte pozitif yönünden üreticimi bağlayıp negatif yönünden negatif üreticimi bağlama ve buna ileri kutuplama dedim. İşte burada pozitif polarma yaparsa eğer bu transistörüm iletime geçecektir. Transistörler tabii elektroniğin temelini oluşturuyorlar. Elektronikte çok önemli bir yerdeler. Özellikle transistörlerin boyutları küçüldükçe bizim elektronik aletlerimizin de boyutları küçüldü. Yani neredeyse hayatımızda her yerde transistörleri görmemiz mümkün. Transistörlere çok küçük bir sinyal uyguladığınızda gerilimi yükselttiği için örneğin küçük bir sinyalle siz motor sürebiliyorsunuz. Bu çok bunların önemli bir özelliğidir. Küçük sinyalleri yükseltirler. Yani gerilim yükseltici olarak kullanılırlar devrede. Diğer en önemli özelliklerinden bir tanesi hızlı anahtarlanabilme özellikleri var. Yani hızlı iletime geçebilme özellikleri var. Yani anahtarlama elemanı olarak da kullanıldığını görüyoruz transistörlerin. İlk şeyi açtığım zaman, slide'ı açtığım zaman şey demiştik, bir ekranda bütün elemanların gözüktüğü yerde aktif devre elemanları ve pasif devre elemanları yazdığını muhtemelen görmüşsünüzdür. Burada pasif devre elemanlarımız direnç, kondansatör, bobinken aktif devre elemanlarımız diyot ve transistör. Bunun sebebi diyot ve transistörün yapısından dolayı gerilim ve akım kazancı sağlıyorlar. Gerilim ve akım kazancı sağlamak demek kendi güçlerini üretebildikleri için bunlara aktif devre elemanı diyoruz. Şimdi bundan sonra uygulamalar üzerinden gitmek istiyorum. Yani uygulamalar gösterip bunlar bizim hayatımızda kendi yapabileceğimiz şeyleri de tabii ki göstereceğim. Nerelerde kullanacağız, nerelerde kullanılıyor diye. Şu an ekranda H köprüsü diye de tanımladığımız motorun yönünün kontrolünün yapıldığı bir devre görüyorsunuz. Biz ne dedik? Transistörler Anahtarlama elemanı olarak kullanılırlar. Ve burada şunu da söyleyeyim buraya girmeden önce, transistörler dijital elektroniğin temelini oluşturan bir elemanlardır da aynı zamanda. Çünkü dijital elektronik lojik kapılar, onlarda yine eğitimini yapmayı planlıyoruz. Lojik kapıların içinde de transistörleri görüyoruz. Onu da yeri gelmişken söylemiş olayım. Şimdi burada 1, 2, 3 ve 4 tane transistör görüyoruz. Biz ne dedik? Transistörleri anahtarlama elemanı olarak kullanabiliriz. Nedir anahtarlama elemanı? Yani klasik düğmeye bastığımızda ışık yanar, düğmeye basmadığımızda ışık yanmaz gibi bir anahtarlama işleminin olması. Yani iletimde ve kesimde olma durumu. Şimdi şuradaki çapraz iki transistörün iletimde olduğu, diğer çapraz iki transistörün kesimde olduğu bir devre hayal edin. Akım bu yönde iletime geçecektir ve motorum sağ yönde dönecektir. Tam tersi yönde iletim ve kesim olduğunda da motorum sol yönde dönecektir. Yani biz 4 tane anahtarlama elemanı transistör kullanarak motorun yön kontrolünü yapabiliriz. Evet, diğer bir uygulama. Ekranda gördüğünüz şu ldr, dersin ilk başında gördüğümüz ışık etkili direnç dediğimiz, burada da bir buzzer olduğunu varsayın. İşte ses çıkartıp ses çıkartamama durumu. Şimdi buradan dikkat ederseniz devrenin üzerine ışık düştüğü zaman devre çalışmıyor. Şuna da dikkat etmenizi istiyorum. ldr şu an toprak kısmına, negatif kısmına bağlı. Yukarıda da bir potansiyometre var, işte pozitif kısmında olan. Şimdi benim direncimin üzerine, LDR'min üzerine ışık düştüğü zaman ne olacak? Direncimin değeri azalacak. Direncimin değerinin azalması ne demek? Bu yönde büyük bir akım geçecek. Yani benim şu an şurada pozitif yönde tetiklenmesini beklediğim transistörüm negatif yönde tetiklenmiş oluyor aslında. Negatif polar mı oluyor? Ama tam tersi, ben LDR'mi karanlıkta tuttuğum zaman ne yapacak? LDR'min üzerine ışık düşmediği zaman bu sefer de tetiklenmesi gereken transistörün pozitif yönde tetiklenecek ve benim buzzer'ım ses çıkartabilecek. Bunu nasıl düşünebiliriz? Bir hırsız alarm devresi olarak düşünebiliriz. Peki ben ldr çıkışına buzzer bağladım, bir hırsız alarm devresi kurdum. Bir tane led bağlasaydım ne olabilirdi? Bir sokak lambası mantığı olabilirdi. Karanlıkta çalışan bir led devresi olabilirdi. Yani uygulamalarda günlük hayatımızda görebileceğimiz bir yer, bu uygulama olarak göstermek istedim bunu. Burada da ayarlanabilir direncimizi görüyoruz. Dersin başında potansiyometreden bahsetmiştik.
Potansiyometrenin devredeki direncini değiştirdiğim anda ne olacak? Devreden geçen akım değişim gösterecek. Biz burada transistörümüzü potansiyometre ile tetikliyoruz. Transistörümüzü potansiyometredeki, yani potansiyometrenin değerini arttırdıkça ya da azalttıkça devreden geçen akımım, yani transistörü tetikleme akımı, gerilim de aslında değişiyor. Ne demiştik? Silisyum ve germanyum diye kullandığımız kimileri silisyum 0,7 voltta, germanyum 0,3 voltta tetikleniyor. Değiştirdiğim zaman buradan geçen akımı da kontrol etmiş oluyorum ve LED'imin parlaklığı çok ya da az olmuş oluyor. Evet, diğer bir örnek. Burada da az önceki örnekten farklı olarak fark etmenizi istediğim bir yer var ki LDR'mi yukarıya, potansiyometremi de aşağıya aldım ya da direncimi aşağıya aldım. Burada yani şunun önemli olan aslında, burada kullandığımız işte NPN bir transistörse base bacağı pozitiften tetiklenmesi gerekiyor dediğimiz için şuradan tetiklenmesi gerekiyor. Yani bu kısımdan tetiklenirse eğer transistörün iletimde olmayacak. Burada da yine LDR'nin üzerine ışık düştüğü zaman transistörün tetiklendiğini, yani bu da ışıkta çalışan ki ışık izleyen mesela arabaları çok yapılır. Lazer tuttuğunuz zaman işte o yolu takip eden bir araba yapılır. Burada da dediğim gibi az önceki devrenin tersi mantığında çalışması LDRM ile direncimin yönünü değiştirmiş olmamdır. Yine ldr ile az önce dedim ya ışık takip eden bir araba. Ne yapıyoruz? Çıkışta bir motor sürüyoruz. Tabii burada transistörümüzden farklı olarak burada anlatmadığımız röle, anahtarlama mantığıyla çalışan diğer elemanımız da var. Yani ldr ile ışık izleyen bir araba yapabilirim. Motoru hareket ettirerek benim tutacağım lazeri takip edecektir. Bunlar bizim benim bilgisayarımda mı bir şey oluyor? Ben sıkıntı yok herhalde. Devam ediyorum.
Sorun yok hocam bizden yana.
Kusura bakmayın. Bunlar bizim günlük hayatımızda uygulayabileceğimiz örnek uygulamalar. Yani öğrendiklerimizi gayet rahatlıkla kendimiz hayata geçirebiliriz hobi devreleriyle. Peki hayata geçirmeden önce devrelerimizi nerede deneyeceğiz biz bu devreleri diyebiliriz. Burada elektronik tahta dediğimiz breadboard'u görüyoruz. Board'un tabii ki üzerinde birçok delik olduğunu görüyorsunuz. Burada şu halka içine aldığım kısımda elektrik iletimi sadece sütunlar arasında olur. Yani siz iki tane elemanın birbiriyle iletime geçmesini istiyorsanız sütunlar arasında bacaklarının sütunlar arasında buluşmasını sağlamanız gerekiyor. Burada satırlar arasında kesinlikle iletim olmayacaktır.
Diğer alt ve üst gördüğümüz ki biz buralardan genellikle devreye artı ve eksi enerjimizi dağıtırız. Burada da satırlar arasında bir iletim var. Yani ben şuradan hep artı, devremin artı enerjisini, buradan da devremin toprak kısmını alırım. Burada da sütunlar arasında kesinlikle bir iletim olmayacaktır. Şimdi madem board'a geldik, bir tane de işte PTC ile ısıya duyarlı dediğimiz, yani PTC'min değerine göre devreden işte yangın alarm devreleri olabilir. Biz burada led yaptık ama buraya buzzer bağladığımız zaman ne olacaktır? İşte bir alarm devresi olacaktır. Böyle bir devre yapabiliriz. Ben bunu şöyle eğer bilgisayarında Fritzing'e de olan varsa Fritzing'de şöyle şunu indirelim. Online olarak kurmak istiyorum. Hem board nasıl kullanılır onu da göstermek amacıyla Fritzing işte rahatlıkla bunu gösterebileceğimiz bir program. Eğer bilgisayarında halihazırda olanlar varsa benimle beraber kurarlarsa çok iyi olur. Şimdi ben öncelikle devre elemanlarımı bir elde etmek istiyorum. Tabii ki de ne olacak? Bir güç olması lazım. Gücü aldım. Bir tane PTC'm olması lazım. Hemen buraya geliyorum. Şurada PTC, NTC diyor. Ben bunun değerini buradan, ekrandan takip ederseniz PTC diye çevirebiliyorum. PTC'mi aldım. 4.7K ve 100 ohm'a ihtiyacım var. Hemen buraya geliyorum. Buradan rezistörümü aldım. Değerin 4.7K olmasını istiyorum. Hemen şuradan değerini değiştirebiliyorum. 4.7K ohm diye. Gördüğünüz gibi renkleri değişti. Diğeri de 100 ohm'du. Onu da alayım. Onu da hemen buradan değiştirelim. 100 ohm. Bir tane PNP transistöre ihtiyacım var. BC237. Transistörleri kullanacağınız zaman ya da ileride işte başka devre elemanları da lojik kapılarda da bahsedeceğiz mesela. Datasheetlerinden bacak bağlantılarını kataloglarından bakıyoruz. Burada BC237 PNP NPN bir transistör. Bunu da alıyorum buradan. Son olarak bir tane de LED'im. Şimdi öncelikle şunu bir 90 derece döndürelim. Buradan eksiği dağıtayım devreme. Şuradan da pardon. Şuradan da devreme artıyı dağıtayım. Daha sonra bu yerleşimi yaptıktan sonra şu transistörümüzü ortaya bir koyalım.
Gördüğünüz gibi transistörün base bacağının bir ucunda 4.7K ohmum, diğer ucunda PTC'm var. Base bacağı dediğimiz şuradaki orta bacağı, şurası kolektör, burası da emitör. Şimdi base bacağımın bir ucunda 4.7K ohm, bir ucunda PTC olduğuna göre onları şöyle PTC'mizi getirelim şuraya, herhangi bir yere. Ne demiştik? Bu bölgede aynı satırlar arasında kesinlikle iletim yoktur. PTC'min bu bacağı ile ben base'i bağlamak istiyorum. Ne yapacağım? Aynı sütunlar arasında iletim kurabilmek için bu şekilde bir bağlantı yapıyorum. Şimdi PTC'min bu bacağıyla bunu bağladıktan sonra ne dedik? Bir de 4.7K ohmumuz var bizim base'imizde olan. Kablo kalabalığı yapmak istemediğim için şu şekilde bağlayabilirim. Bu kablonun da rengini bir değiştirelim. Sarı yapalım mesela. Gördüğünüz gibi şuradaki bağlantıyı tamamlamış olduk. Direncimizin bir ucu burada, diğer uçta da PTC'miz var. Daha sonra kolektör kısmımızda 100 ohm var. Hemen kolektör kısmımıza 100 ohm'u bağlayayım. İstersek şöyle bağlayıp, yani şu şekilde de bağlayabilirim. İstersem kablo da uzatabilirim. Şu anlık kablo kalabalığı olmasın dedim ve bu şekilde bağladım. Daha sonra 100 ohmumun ucunda bir led var ve bu ledin anot ve katot uçları var biliyorsunuz. Daha önce de bahsettik. Artı ve eksi uçları. Eksi ucu anot artıdan aklınızda kalabilir. Ondan sonra katotun da eksi olduğunu tahmin edersiniz. Eksi ucu benim 100 ohmumda, artı ucu 4.7K ve enerjimin artı kısmıyla buluşacak. Şimdi burada ledimi şöyle koyayım. Dedim ki eksi ucuyla burada direncim. Bunu da rengini değiştireceğim. Daha güzel gözüksün. Yeşil. Eksi ucuyla direncimi bağladım. Direncimin ucunu bağladım. Şimdi artı ucu da benim 4.7K'lık direncime gidiyor. O yüzden bu direncimi birazcık yukarıya alayım. Hatta birazcık daha yukarıya alayım. Eksi ucuyla bu direncimi bağladım. Artı ucuyla da diğer direncimi bağlayayım. Bunun da rengini değiştirelim. Daha güzel gözükmesi açısından. Turuncu yapalım. Evet, bu bağlantıyı da yaptık. Eksi ucumuz 100 ohmumuza bağlandı. Artı ucumuz 4.7K'ya bağlandı. Şimdi benim devremin geriliminin pozitif ve negatif kısımlarını bağlamam kaldı. Gördüğünüz gibi PTC'nin ve emiterin diğer ucu negatife, LED'imin de ve LED'imle direncimin buluştuğu diğer uçta artıya gidiyor. O zaman şöyle yapalım isterseniz. Emiterle PTC'nin diğer ucunu da bağlayıp oradan tek bir kablo ile şeye gönderme yapabiliriz. Emiter ile PTC'min diğer ucunu bağladım. Kablomun rengini değiştireyim. Kahverengi diyelim. Şimdi buradan artıya göndereceğim. Şöyle. Bunu da artıya gönderdiğimiz için kablomuzun rengini kırmızı yapalım. Şu dikkat edelim tekrardan. LED'imizin ve direncimizin buluştuğu, yani şu kısımdan da eksiye göndereceğim. Şöyle burayı da siyah yapalım. Çünkü toprağa gittiği için. Bu şekilde bilmiyorum benimle beraber kurmuş olanlarınız var mı? Eğer kurmuş olanlarınız varsa bir hata olduysa burada eş zamanlı yanıtlayabiliriz. Burada da PTC'li bir ısı alarm devresi ya da işte ısıyla yanacak olan led devresi kurduk. Maalesef Fritzing'de bir simülasyon yapamıyoruz. Burada amaç board'u nasıl kurabilirim, boardlar arasındaki bağlantıyı nasıl sağlayabilirim diye hem de dersimizi toplamak amacıyla bir tane uygulama yapmak istedim. Bu şekilde sonuç olarak bugün biz elektroniğin temelini atmış olduk. Direnç, kondansatör, bobin, transistör, diyot bunları gördük. Bunlarla artık uygulama yapabilir hale geldiğimizi düşünüyorum. Bu şekilde toplayacağım ben. Benim anlatmak istediklerim bu kadardı. Aklında sorusu olan vesaire varsa
Hemen arkadaşlar adına öncelikle size teşekkür ediyorum. Önümüzdeki haftalarda yine eğitimlerimiz devam edecektir. Bizleri takipte kalmaya devam ediniz arkadaşlar. Katıldığınız için ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
ben de herkese teşekkür ediyorum.